Çünkü dünyadaki en son iki bebeksin.
Hayır, benim kardeşim var.
Kardeşin ismi ne peki?
Ayşe Eva benim kardeşim var. Ayşe Eva bir.
Ha, o mu bebek? Ha, Ben zannediyordum sen en küçük bebek sensin.
Evet, o. Bebek.
Siz Kaan'la aşağıda oynuyor musunuz hiç?
Sen çok
Hayır. Hayır.
Neden? Tanışmıyor muydun Kaan'la?
Yo görmedim ki.
Hiç Kaan'ı bu yakışıklıyı aşağıda fark etmedin mi?
Yo Kaan'ı e, görüyorum ama
Bu, bu yakışıklı fark edilmeyecek gibi mi? Baksana maşallah benim oğluma.
ben onu görmüyorum ki parkta.
Peki sen prenses misin, biraz cadı gibi misin? Ha?
Cadı.
Bence prenses, bence biraz prensese benziyorsun.
Sensin o cadı. Sensin o cadı.
Eğer, eğer cadıysan da bence tatlı cadı olabilirsin.
Sensin o cadı.
Ama bence daha çok prenses gibisin.
Bence cadı komple.
Hayır oğlum komple cadı olur mu? O bir, o bir hanımefendi, o bir prenses.
Komple cadı. Ben? Evet komple cadı.
Sen mi? Sen de Leyla. Sen çok farklısın. O da öyle. Bakayım.
Bir tatlı kafa gibi.
Ha? O da sanki bir tatlı cadıya benziyor.
Hey!
Bu bundan küçük, bu da bundan büyük.
Leyla sen çok farklısın. Çok efendi, akıllı.
Anne bence de bu çok cadıya
Bu
Çok güzelsin, prensessin Leyla.
benziyor. Bu bundan büyük, bu küçük, bu büyük.
Ben bundan büyüğüm.
Evet, sen ondan büyüksün.
Ha, bu küçük ya. Bu, bu da büyük sayılır.
Sen dünyadaki en büyük cisim misin?
Hayır oğlum sadece Zeynep'ten büyüğüm demek istiyor.
En, en büyük benim.
Bu, bu Zeynep'ten büyük ya. Bu da bundan, bu abi de bundan büyük.
İyiyim.
Yiyebilirsin.
Evet.
Dur hele oğlum.
Öyle. Benim kardeşim daha hiç büyümedi.
Hiç mi büyümedi?
O Evet daha
Daha bu kadar mı?
N-
sıfır buçuk yaşında.
Sıfır buçuk yaşında.
Ben, benim arkadaşım da be, benim benim
Peki Kaan sen kaç buçuk yaşındasın?
Sekiz buçuk.
benim arkadaşım bir
On sekiz.
Hayır oğlum.
Otuz.
bir yaşında.
Hayır anneciğim.
Altmış.
Benim e, benim
Bir buçuk.
Hayır oğlum.
İki.
arkadaşım yaşındasın.
Bir diyor. Bir.
Hayır.
Bir. Dört buçuk yaşındayım.
Kaan sen kaç yaşındasın?
Dört.
Hiçbir yaşında değilim.
Kaç buçuk yaşındasın?
Dört.
Ben de beş buçuk. Ben
Dört.
Sen beş buçuk musun?
üç. Ben on üç yaşındayım.
Kaan dört buçuk yaşında.
Ben dokuz. Sekiz buçuk.
On üç yaşındayım.
Ben on dört değil.
Ben sekiz buçuk. Sekiz yüz doksan.
Kaan da Mehmet de sekiz buçuk. Haziran'da dokuz yaş olacak değil mi oğlum?
Ben de Haziran'da doğum günüm.
Öyle mi? Ka- Kaçında seninki Leyla?
Benimkisi on ikisinde ya da bilmiyorum.
Ama bana dokuz.
Ha, Mehmet de on dördünde.
Ama ben, ben.